Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün o çok sevdiğiniz WhatsApp'tan konuşulan en korkunç mesajlara bakacağız. Bu arada eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve bu arada artık sizin istediğiniz bu dışarıda korku videolarını çekmeye başlıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Hepsi yolda. Paket yani şu on beş tatilde çok güzel videolar izleyeceksiniz. Bu arada şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, olay Tiffany ve annesi arasında geçmektedir diyor. on üç dakikalık bir videomuz. Bunu duyuyor musun diyor Tiffany. Sanırım oğlu annesi. Annesi de diyor ki neyi? Neyi duydum bu? Çok garip bir konuşma geçiyor aralarında. Ağlayan bir bebek var diyor oğlu da. Ee, sonrasında annesi de e, evde değilim diyor. Yani çocuk evde tek başına bir garip ses duyuyor. Geri dönene kadar bekle diyor annesi. Okey, bekleriz. Ee, Tiffany diyor ki bodrumdan geliyor ses diyor. Ha. Annesi de oraya gitme Tiffany diyor. Yani bildiğin bir şey mi var anne? Tiffany neden olmasın? Ne neden olmasın bu arada? Gitme bence. Baban hakkında sana söylemediğim bir şey var. Aha! Annesi babasını öldürmüş. Anne bebek var, bunu duyabiliyorum diyor. Yani bodrum kattan bir ağlama sesi geliyor. Tatlım eve dönene kadar lütfen göz ardı edin diyor. Tamam, okey. Bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacaksın? Odamdan çıkmayarak. Daha yüksek oluyor diyor. Yani gitgide seslerin arttığını söylüyor. Oraya gitme diyor annesi de. Yani şu an var ya, ekrana bir anda bir şey çıksa bütün Türkiye felç. Seni uyarıyorum diyor annesi. Okey. Aman Allah'ım anne. Aha, ne gördün lan? Ne gördün lan? Ne gördün? Buradaki durumu anlıyor musun? Ya buradaki durumu anlamaya çalışıyoruz. Sen odandan çıkma. Bodrum'da tanımadığın birisi ağlıyor. Bir bebek ağlıyor ama babasıyla alakalı da bir şey varmış. Annesi biliyorum diyor. Allah Allah. Demek anne bir çocuğu oraya hapsetti. Anne diyor ki sadece odanda kal. Öğrenmesini istemediği bir şey var bence. Durdu durdu durdu. Bebeğin sesi mi durdu? Hiçbir şey duymuyorum. He, sesler şu an kesildi. Geçmiş olsun. İyi dedi annesi. Okey. Kontrol etmek için merdivenlerden iniyorum. Oğlum inme, ananın sözünü dinlesene ya. Tiffany lütfen üst kata çık ve beni bekle diyor. Annesini, annesi bodrum kata inmesini hiçbir şekilde istemiyor. Anne ben yukarıda kalmıyorum. Oğlum başına gelebileceklerden o zaman annen sorumlu değil. Ne olup bittiğini öğrenmek istiyorum. Tamam git de göre beni hadi. Çok inatçısın tıpkı baban gibi. He, annesiyle babasının arasında bir problem var. Şu an neredesin diyor annesi. Ee, Tiffany diyor. Hala çocuktan cevap alamıyor şu an. Ee, çocuk durdu diyor. Ne durdu? Ses mi durdu yine? Annesi yine ne dedi? Ağlayarak aniden durdu.
Kulağımı bodrum kapısına kadar sokuyorum. Oğlum gitmesene lan. Orada tamamen sessizlik. Bodrum kattan az önce ağlama sesi duyuyordu. Şu an sessizlik varmış. Bir şey hissetmiyorum diyor. Allah Allah. Tiffany, ağlama neden durdu? Nereden bilsin annen ya? Bunun cevabını bilmiyorum. Ben de bilmiyorum cevabını maalesef. Bodrum'da neden bir bebeğin olduğunu bilmiyorsun. Nasıl ya? Bodrum'da gel. Eve geldiğimde konuşacağız. Aha. Annesi bebek hapsetmiş. Anne neden bu kadar zorluyorsun? Oğlum kadın niye Bodrum'a çocuk saklasın ki? Neyi olup bittiğini bilmek istiyorum diyor çocuk. Evet. Şu an ben de öğrenmek istiyorum. Yakında. Annesi de böyle şifreli şifreli konuşuyor. Acayip sinir oldum şu an. beş dakika sonra. Ekrana bir anda böh diye bir şey çıksa herkes patlayacak şu an. Neyse. Geliyor musun diyor. Ee, ha, hala yaklaşık yirmi dakika uzaklıktayım diyor. Tamam. Ee, sadece araba yoluna çıkmadın mı? Yani eve uzak, daha yakın olmasını bekliyordu sanırım. Hayır diyor annesi de. Okey. Anne neden böyle bir şey düşündün? Yani anne derken annesi bunu yazıyor. Neden böyle bir şey düşündün? Araba kapısının beş dakika önce çarptığını duydum. Yok artık. Yapma ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen bence halüsinasyon görüyorsun he. Babam olmalıdır. Abi bir şey diyeceğim. Baban yaşıyor mu yaşamıyor mu? Ama neden içeri girmedi? Babası yaşıyor demek ki. O senin baban değil. Ah Allah. Allah. Nereden biliyorsun? Nasıl nereden biliyorsun ya? Annen oğlum bu. Çocuğu nasıl yapabilirler sence? Dışarıya bakacağım diyor. Bak bakalım ne göreceksin. Lütfen dikkatli ol. Oo, gitme demedi bu sefer. Git ama dikkatli ol. Beyaz bir araba. Babasının arabası mı? Kimseyi görmüyorum. Acaba baban da bodrum kata inmiş olabilir mi? Anne küçük beyaz bir araba mı? Evet, küçük beyaz bir araba muhtemelen. Evet öyle görünüyor diyor. Okey. Tiffany beni dinle, odaya geri dön. Aha. Kesin çocuğun başına bir şey gelecek. Anne kapıyı kilitle. Başına bir şey geleceğini tahmin etti muhtemelen. Ne? Diye cevap verdi Tiffany oğlu. Ee, neden diye sordu. Sonrasında ne oluyor? Arabanın kimin olduğunu biliyor musun? Oğlum sen babayın arabasını bilmiyor musun ya? Sadece git. Nereye gidelim? Oh my god, bekle. Pencerede gölgeler görüyorum. Aha. Şimdi sıçtın işte. O bir kadın. Aha. O kadın da o çocuğun annesi değil mi o bebeğin? Seni görmesine izin verme. Muhtemelen o bodrumda ağlayan çocuğun annesi geldi. O çılgın diyor bak. Sen annesinde suç var şu an bence. Kim çılgın? Bebeğin, bebeği oraya saklarsan anası gelir sizi rahatsız eder. Anne bu kim dedi Stefani'ye? Okey.
O şimdi ne yapıyor? Deli bir kadın mı acaba? Beklemede değilim. Hareket ediyor galiba şu an. Dışarı bakma izin ver. E tamam hadi bak hadi. Lütfen dikkatli ol. Tamam bak hadi bak ama dikkatli ol hadi. Bak bakayım ne var dışarıda. Olamaz. Ne oldu lan? Aha başına bir şey geldi kesin. O beni gördü. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi o kapıya vuruyor. Abi ana sözü dinlesen böyle olmayacak. O ağlıyor ve babaları çığlık atıyor. Ne? Sadece onu görmezden gel. Babaları ne ara geldi lan? İyi olacak. Neredeyse eve vardım. Ha. Annesi gelmek üzere. Ama çocuğun başına bir şey gelecek muhtemelen. Bu nasıl peki? Neyi bu nasıl peki? Bodrum'da bilmediğim bir bebek var ve şimdi kapıda bir psikopat kadın var diyor. E doğru, ben de bunu çözemedim. Seni gördüğümde anlatacağım. Annesi bir gel şu eve artık bak çocuk ölecek içeride. Kapıyı açmaya Bodrum'a inme. Yani odasının kapısını kilitleyip beklemesini istiyor. Anne ben çok korktum diyor Tiffany. Okey. O gerçekten çok yakındı. Sana mı? O nerede olsa çığlık atıyor. Çığlık atan bebek mi? Bebeğin annesi mi? Bodrum'daki bebek onun mu? Evet, ben de tam olarak bunu soruyordum. Polisi aradım. Annesi bir suç işliyor olsa polisi aramaz. Tüm kapıları kilitlediğinden emin ol. Annesi bir suç işlemiş olsa gerçekten polisi aramaz arkadaşlar. Oh my god dediğine. Eve girmeye çalıştığını biliyorum. Allah! Her yeri kilitle. Ney? Ne alaka lan? Onun kalbi her şeyden ve E O M G ne O M Durmadan oh my god deyip durma ya. O kanla kaplı. Ne kanla kaplı? Bulmaca çözüyorum sanki şu an. on beş dakika oldu. Abi da az önce yirmi dakika uzaklıktaydın ne? Babam nerede? Hay senin babana da anana da bir çözemedim şunu ya. Şu an bu ar- burada olmalıydı diyor. Baban mı? Ve neden telefonuna cevap vermiyorsun? Bence o konuştuğun annen değil. Ben bir kaptayım ve konuşamam. Ne? Sen cin misin lan? Tiffany sakinleş, iyi olacak. Ne alaka? Aman tanrım, elinde kaya var. Oğlunun sonu geldi ablacım. Pencereyi kırmak için yaklaşıyor. Aha geçmiş olsun. Pencereler tutacak. Neyi? Pencereler neyi tutacak? Çok saçma devrik cümleler. Onları kırmak çok fazla güç ister. Bu delilik. Oğlum çok garip bir paradoksun içine girdik. Çözmeye çalışıyorum şu an. Keşke polis gelse diyor Tiffany. Ve olay sanırım burada bitiyor. Annesi sonra da yakında eve geliyorum diyor ve olay tamamen burada bitiyor arkadaşlar. Eğer aranızda bu paradoksu çözebilen varsa yorumlara yazsın. Yani ben şeyi çok merak ediyorum. Bodrum katında bir bebek var. Annesi sürekli babasından şikayetçi. Yani kocasından şikayetçi. Annesi Bodrum'da çocuğu saklı tutuyor olsa o kadın Ee, gelen kadın vardı ya dışarıda.
Annesi Bodrum'da çocuğu saklı tutuyor olsa o
O muhtemelen çocuğu almaya geldi ama annesi bu çocuğu saklı tutuyorsa polisi neden arasın? Bence konuştuğu kişi annesi değildi. Bu çocuğu bilerek korkuttular gibi geliyor bana. Eğer olayı çözebilen varsa aramızda bunu yorumlara kesinlikle yazsın. Ben çok merak ettim. Çok garip bir paradoksun içindeydik az önce. Garip bir şeydi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.